Değerli basın mensupları, modern, her anlamda dünya ile rekabet edebilen güçlü bir toplum nasıl inşa edilir? Kadınların toplumun her alanında özgürce varlığıyla, kadınların siyasette güçlü temsil edilmesiyle, kadınların siyasette güçlü temsil edilmesiyle, okul sıralarında, meydanlarda, sokaklarda, iş yerlerinde, fabrikalarda, meclislerde kadınların seslerinin güçlü yankısıyla inşa edilir. Çünkü eşit ve adil bir toplum ancak kadınlar konuştuğunda, kadınların sesi gür çıktığında var olur. Peki bugün içinde bulunduğumuz siyasi iklimde adaletten, haktan ve en önemlisi toplumsal cinsiyet eşitliğinden bahsedebilir miyiz? AK Partili Bahçelievler Belediye Başkanı Hakan Bahadır'ın partimizin meclis üyesi Bahar Günçiçek'e şerefsiz diyebildiği bir siyasi iklimde demokrasiden bahsedebilir miyiz? Soruyorum size, bir kadın meclis üyemizin bir belediye başkanı tarafından sözlü saldırıya uğradığı bir ülkede toplumsal cinsiyet eşitliği nerede? Adalet nerede? Demokrasi nerede? Kadınların politik alanlardaki iradelerini hedef alan bu çirkin saldırıyı tüm kalbimizle kınıyoruz, kınıyoruz, kınıyoruz. Çünkü bu saldırı yalnızca meclis üyemize değil, başta siyaset olmak üzere toplumun her alanında sesini çıkaran bütün kadınlara yöneliktir. Bu saldırı kadınların toplumsal yapıyı dönüştürme gücüne karşıdır. Bu saldırı eşitlik ve demokrasi için mücadele eden kadınların gücüne karşıdır. Bu saldırı Bahar Günçiçek nezdinde sesini çıkaran tüm kadınlara karşıdır. Şunu bilin ki bu saldırı kimseyi susturamayacak. Kadınlar konuşacak, çalışacak, toplumun her alanında var olmaya devam edecek.
Susma!
Kıymetli basın mensupları, biliyoruz ki kadının siyasetteki temsilinin güçlendirilmesi sadece kadınların değil, tüm toplumun kazancıdır. Kadınlar toplumsal yapıyı dönüştürme gücüne sahiptir. Kadınlar varsa siyasette eşitlik, toplumda adalet, kurumlarda demokrasi vardır. İşte rahatsız oldukları tam olarak da budur. Daha bir adil, daha eşit, daha güçlü bir Türkiye kurmaya, kurma yolunda biz kadınların gücünden korkuyorlar. Kadınların haklarını almasından korkuyorlar. Bu nedenle toplumda sesi güçlü kadınlar mücadelecidir. Her, her türlü zorluğa rağmen var olmayı bilirler. Bütün, bugün bütün kadınlardan aldığımız güçle buradayız. Mustafa Kemal Atatürk'ün hepimize ışık olan sözünü hatırlatmak istiyorum. Bir ulusun yükselmesi kadının aklıyla, yüreğiyle ve hakkıyla mümkündür.
Türkiye biz kadınların aklıyla, yüreğiyle ve hakkıyla yükselecek.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Türkiye biz kadınların emeğiyle yükselecek. Erkek egemen, egemen toplumla siyasetçi bir kadına şerefsiz diyebilen anlayışla sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bizler toplumumuzun geleceği için, çocuklarımızın eğitimi için mücadele edeceğiz. Biz kadınlar hepimizin belini büken yoksulluğa karşı mücadele edeceğiz. Pazarda boynu bükülen emeklilerimiz için mücadele edeceğiz. Geleceksiz kalan öğrencilerimiz ve gençlerimiz için mücadele edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partili kadınlar başta olmak üzere Bahçelievler'in birbirinden duyarlı halkıyla buradayız. Mücadelemiz bu pespaye zihniyete karşı halkımızın çıkarları içindir. Mücadelemiz yoksulluk getiren yolsuzluklara karşıdır.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kadın siyasetçilerin, belediye başkanlarının ve meclis üyelerinin karşılaştığı bu tür hakaretler ne ilk ne de son. Ancak biz kadınlar en iyi boyun eğmemeyi biliriz. Hakaret ve tehditlere karşı durmayı iyi biliriz. Buradan Bahçelievler Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Sözümüzden, yerimizden ve mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Buna gücünüz asla ama asla yetmeyecek.
Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Bu karanlık dili teşhir etmek ve değiştirmek sadece kadınların değil, tüm toplumun sorumluluğudur. Hep birlikte başka bir siyaseti ve eşit bir dünyayı inşa etmek için mücadelemizi sürdürüyoruz. Toplumsal eşitlik ve demokrasinin teminatı olarak biz kadınlar siyasette var olmaya devam edeceğiz. İrademizi hiç kimseye teslim etmeyeceğiz. Eşit haklarımız için sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Hakaret ettiğimiz meclis üyesi Bahçelievler halkının iradesidir. Çoğunluk oyuyla seçilmiş bir meclis üyesidir. Baskının, yıldırmanın, hakaretin zihniyeti siyaseten iflas etmiştir. Kadınların onuru ayaklar altına alan her saldırı bize karşı işlenmiş bir suçtur. Bu suçu ifşa ediyor, tüm kadınları da birlikte ses çıkartmaya davet ediyorum.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Bu topraklarda kadınların sesini kesmeye çalışanlara karşı her zaman daha güçlü duracağız. Kadınlar tarih yazacak ve biliyoruz ki tarihi yazanlar asla unutulmayacak. Türkiye Cumhuriyeti demokratiktir ve hep böyle kalacak. Tüm zorbalıkları şiddetle kınıyoruz. Biliyoruz ki bu saldırı cüretini Bahçelievler, Bahçelievler Belediye Başkanı'na veren demokrasiye vurulmaya çalışılan prangadır. Bahçelievler Belediye Başkanı'nın halkı, Bahçelievler Belediye Başkanı Bahçelievler halkının iradesine saygı duymaya ve artarak devam eden etik dışı davranış ve söylemlerine son vermeye davet ediyoruz. Bahçelievler halkı meclis çoğunluğunu Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermiştir. Bu iradeyi görmezden gelemezsiniz. Aksine davranışların devam etmesi halinde kanunlardan kaynaklı tüm haklarımızı sonuna kadar kullanacağız. Bu da bizim size son sözümüz olsun. Bu vesileyle bir daha bir defa daha söylüyoruz. Sandığı önümüzde, Ekrem Başkanı yanımızda istiyoruz. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Teşekkür ederim.